İnşallah.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Kırıkkale, Çorum, Amasya, Samsun hızlı tren hattında son durumu açıkladı.
Türkiye'yi hızlı trenin konforuyla 2009 yılında ilk defa tanıştırmıştık. Hatırlıyorsunuz değil mi? Yani birileri gibi bu Fransa'dakine böyle mi olacağız falan diyordu ya. Fransalı kardeşlerimiz bak burada. Bugün açılışını yaptığımız hızlı tren hattı yanında yine Kırıkkale, Çorum, Amasya, Samsun hızlı tren hattının ilk etabının projesini tamamladık. İnşasını da 2023 yılı yatırım programına aldık. Tarım ve ormanda 5 baraj, 5 sulama tesisi, 28 dere ıslahı, 2 hidroelektrik barajı inşa ettik.